For döngüsünde bahsedecek olursak arkadaşlar, for diyoruz, parantez açıyoruz. Döngümüz başladığında çalışacak olan ilk kod ne? Hangi kod çalışacak? Ee, int i eşittir bir olsun. Daha sonra ne yapsın? Ee, i küçüktür onsa noktalı virgül i'yi artı artı. Burada da şu işlemi gerçekleştirsin. Şu an biraz sonra açıklayacağım yapılan işlemi. Tab'a basarak bunları daha okunur hale getirebilirim arkadaşlar. Ee, şimdi yapacağı işlem de şu olsun. Cout ekrana yazsın. I, i ekrana yazsın. Ee, evet. Birinci hafta desin mesela. İyinci hafta. End line. Satırı da bitirsin. Şimdi burada yaptığı işlem şu. For diyor. Int i eşittir bir diyor. İ'yi bire eşitliyor. İ isminde bir değişken oluşturuyor ve onu bire eşitliyor. Daha sonra bu bir kere çalışıyor. Döngümüz başladıktan sonra şuradaki kod bir kere çalışıyor. Daha sonra i küçüktür on sa, i'miz ondan küçükse, şuradaki koşul sağlanıyorsa alttaki kodları çalıştırıyor. İ'miz neydi? birdi. ondan küçük sağlanıyor. Buradaki kodlar çalışıyor. Daha sonra yukarı çıkıyor. İ artı artı. Yani i'yi bir artırıyor. Daha sonra tekrar başa geliyor. İ'miz ne oldu? iki oldu. Ee, burası çalışmıyor yalnız. Dikkat edersek. İ'miz iki oldu. iki ondan küçük mü? Evet, küçük. Aşağıdaki kod çalışıyor. Ondan sonra i'yi artırıyor. İ üç oldu. İ'miz üç. üç ondan küçük mü? Evet. Aşağıdaki kod çalışıyor. Daha sonra i'yi bir artırıyor. İ'miz dört şeklinde ona kadar gidiyor. on oldu. on küçük on mu? Değil. O zaman döngüden çıkıyor. O zaman döngüden çıktıktan sonra da şunu yazsın ekrana. Cout döngü bitti.
End line. Şimdi çalıştıralım. Bakın birinci hafta, ikinci hafta, ikinci hafta, ikinci hafta, üçüncü hafta, dördüncü hafta, beşinci hafta, i'inci hafta, i'inci hafta diye gidiyor. Bu i'ler her seferinde bir arttığı için birinci hafta, ikinci hafta, üçüncü hafta, dördüncü hafta, beşinci hafta, altıncı hafta, yedinci hafta, sekizinci hafta, dokuzuncu hafta ve döngü bitti diye en sonunda bu döngüden çıkıyor. Bize döngünün bittiğini söylüyor arkadaşlar. Bu da for döngüsüydü ve bu kadardı arkadaşlar. Umarım anlaşılır olmuştur.